Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Allah'ım nasip etme diyeceğimiz TikTok videolarına bakacağız. Ben Cemil Cem, kanalımın adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim.
Hey seni yerler yerler.
İlk buluşmada erkeği köleniz yaptıracak o elbise.
Seni ham yapar bu zilliler.
Abla sallanıyorsun ya. Obezimsizsin, o yüzden bilmiyorum yani. <laughs> Yani komedinin üstüne para bırakırlar. Bak tak yaparlar, anladın mı? Anladın mı?
I'm so tired of playing, playing it so and I roll, gonna give my heart away, leave it to the other girls to play.
Bu ne oğlum? Oğlum bu nasıl masaj lan? Ama bu rüzgarda beli tutulur. Beli tutulur harbiden ya. Abi çok iğrenç değil mi? National Geographic'deki deniz analarının kavga etmesi gibi bir düğün izledik.
Dudaklarına da bulaşmış.
Evet, biraz öyle oldu sanırım.
Biraz da gözlerinde. Biraz da bakayım.
Böyle yan tarafta.
Aa, gerçekten sanat eseri gibi olmuş.
Ya bu nasıl sanat eseri oğlum, şuna bak ya.
Çok teşekkür ederim.
Yani diyorsun ki Antepli olduğumuz belli olsun.
Öyle.
Aynen kanka, Antep fıstığını gözünü yüzüne sürmüş. Böyle Antepli mi olur?
Hem adımızda hem sanımızda var.
<laughs>
Aslan parçası Allah'ım, sevgi bohçası sen.
Sağlıkla gel canım oğlum. Oğlum niye kimse sevinmedi lan? İnsan bir sarılır bari. Pastane lansmanı mı lan? Ne lan bu?
Al bakayım, bu senin bebek. Bir kızımız var, oğlu verdik ona. Ya babası. Bir oğlumuz var, kız verdik sana. Ana gördün mü?
Abi bebekler karışmış olabilir ya. Üf. Yeni fobi eklendi arkadaşlar.
Avrupa'da çalışmak isteyen arkadaşlar var ya, hani diyor ya en azından sen hakkını alıyorsun, hakkını alıyorsun diyen köpeklere söylüyorum. Aynen 2400, 1200 lira kira veriyor. Hiçbir boktan haber olmayanlar. Lan buraya gelin, eğer 2 ay içinde köpek gibi kaçıp Türkiye'ye dönmezseniz şerefsizim.
Sen niye köpek gibi kaçıp gitmedin mesela? Abi bu insanlardan nefret ediyorum ya. Hani
Ben de direkt aynısını diyecektim orada. Sen niye gelmedin ki?
Avrupa Türkiye'den ciddi bir beyin göçü aldı. Ciddi bir beyinsiz göçü de almış aslında. Avrupa'nın bütün nimetlerinden faydalanan, devletten geçinen, kaçak çalışan, vasıfsız oldukları halde yani kariyerleri inşaatın ötesine geçemeyecek bu tipler bu vasıfsızlıklarına rağmen son model arabalara biniyorlar. Markalar giyiniyorlar, son model telefonlar ve yaşadıkları yere nankörlük yapıyorlar. Yani Türkiye'de yaşayıp burayı görmeyen, bilmeyen insanları belki
Abi sen de abarttın ama yeter, uzattın. Ne varsa söylemiş, içini dökmüş ya resmen.
Herkese nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin gelin.
Sıla gelinin çeyizi. Lan çeyizler ne işe yarıyor? Çeyiz alınıyor falan, o öyle hediye olarak duruyor mu köşede? Kullanılmıyor mu yani onlar? Onu ben bilmiyorum. Kullanılmıyorsa niye? Oğlum ne yapıyorsun lan kadına? Biraz yavaş olsana. Birkaç kişi geldi diye böyle boş yapılır mı oğlum seni büyüten besleyen insana? Memleket 42 ama kalp Afrika mı lan, ne lan bu? Kenya. Kenya'ymış. Kenyalı diye atıyor. Sen Kenyalı insanı nereden buldun gördün ya kardeşim?
Dayı var ya bak bak kafasını bildiğin yıkadı. Bak kellesini yıkadı orada. Gerizekalı. <laughs> Kollarını gibi yaktı. <laughs> Dayı sen ne yapıyorsun? En mantıklısı bu arada ha. Yakmak da mantıklı.
Kızımız yoksa bile oğlumuz bize hizmet eder. Gel oğlum. Elini titretme avradını siktiğim. Elini titretme. Önüne bak. Oy.
Elini de. Oğlum abimizi istemeye mi gelmişler onu anlamadım ben ya.
Алло, мам? Я уехала в Турцию. Зарабатывать на OnlyFans. Это не бизнес-план. Мама говорит, таскам передай сос. Come to me, come to me, платишь за каждый пост. Не увидишь ты, come to me, come to me. Арабская ночь. Затянулась надолго. Я заработала кэш, равной сумме.
Allah Allah, rap bu mu beyler?
Tanıdım seni kalçandan. Patlat beni pat pat pat. Kapı çaldı tak tak tak.
Selamun aleyküm Utso.
Aleykümselam. Salla salla.
Kanka vallahi bak sıkıldım ben böyle boş şeyler izlemekten. Ha. İnsanı sinir etme anam şimdi.
Beyim gece 12'de kahveden geldi ve beni uyandırdı. Hanım hanım karnım çok aç, kalk bana güzel bir sarma sar.
Hadi bakalım hanım hanım.
Kıyamam ben sana, 12'ye kadar kahvede Tamam bey sen otur dinlen dedim.
Kahvede takıl.
Ben de hemen sana güzel bir sarma yapayım ve mutfağa gittim hem hazırlıklara.
Mutfaka gitmiş. Mutfak.
Ben şöyle bir yandan lahanayı haşlarken bir yandan sarmanın içini hazırlarken beyim film keyfi yapıyor.
Keyfe bak.
Hamarat olduğum için hızlı hızlı yaptım ve hemencecik bitirdim. Sadece lahana değil beyim, lahana sarması, yaprak sarması, biber dolması, kabak dolması her şeyi yaptım. Afiyet olsun bey. Hamarat bir kadın olduğum için bunları yapmam sadece 9 dakikamı aldı. İşte hamarat kadının hali başka da olur ya. Şöyle beyim seviyor diye hemen buzluktan tavuk çıkardım ve sarmanın altına koydum. Ve sosunu da koyup hemen pişirdim.
Allah'ım nasip etme. Her iki taraf için de söylüyorum. Sandalye kapmaca mı oynuyorlar? Bu ne? İçin yapmayacak
şeyleri yok. Oyun bile oynarlar.
Arabayla var ya.
Babama televizyon bozuldu şakası.
Ya klimanın kumandası elimden düştü ya.
Hani olacak iş mi şimdi bu? Ha? Nasıl becerdin?
Oğlum klimayı al.
Ne yaptın anlamadım.
Klimanın kumandası çalışmayınca öyle bir attıydım değdi.
Bir daha duruşa bak.
Ya sakin ol ya.
Dayandı dayandı en sonunda bastı ultiyi.
Buzdolabımın günlük temizlik saati gelmiş. Gelin bugün de buzdolabımı beraber temizleyelim.
Kanka içine sıçtın mı buzdolabının? Bu ne hal? Oğlum bu ne arıyor burada? Bu ne?
Buzdolabım biraz.
O şey değil mi? Mikser miydi? Unuttum adını, öyle bir şeydi.
Çünkü ben hamarat bir kadınım. Hamarat kadınlar buzdolabını
Hamaratta hamarat. Tamam, en hamaratı sensin ya kral.
her gün temizler işte. Ay bu sebzeler ne kadar çabuk çürüyor ya. Bakar mısınız? Daha dün bir şey yoktu.
Kanka bir zahmet çürüsün.
Ah ah Celilişko şuraya da şeker yapıştırmış. Neyse çıkarayım da buzdolabımı süpüreyim. Evet arkadaşlar, ben her gün elektrikli süpürgeyle buzdolabımı süpürüyorum.
Oğlum bu ne?
Koyayım.
Aranızda buzdolabını süpürenler var mı yorum?
Yok tabi oğlum, öyle bir şey mi var? Bu kadar pislik bir buzdolabı yoktur Türkiye'de, dünyada falan ya.
Kadınsanız siz de benim gibi buzdolabınızı süpürürsünüz.
Yine hamarata geldi konu.
Sizin için yayıncılık platformunun linkini yedek Instagram hesabıma bırak. Ve temizlik bitti.
Buzdolabının gerçek hikayesini dinlemek lazım arkadaşlar. Bu ne oğlum? Orman satın almış ya. Çiçeğin boyutu büyüdükçe mutluluk oranı falan mı artıyor? Arkadaşlar burası Türkiye değil bu arada ya. Pislik insanlar ya.
Reklamını falan yapıyoruz. Şöyle dilerseniz şöyle size pompa hediye etmek istiyorum da size.
Pompayla ne yapacağım?
Pompalarsın. He. Pompacıyız. Türkiye'nin %50'sini biz pompaladık. Pompalamadıklarımızı teker teker tanıtarak ürünlerimizi pompalayacağız artık.
Anladım.
Pompaladıkça beni hatırlarsınız.
Dalga mı geçiyorsun?
Yok.
Bunu ben kullanırım. Bunu da arkadaşım verir. Nasıl?
Nasıl bir arkadaş?
<laughs> Bu pompa seven bir arkadaş. Senin üstüne denesem olur mu?
Olur. Yapamıyorsun. Dilersen ben seninle yapayım.
Hadi dene.
Nerede deneyeyim? Gördün mü nasıl tutuyor? Görüyorsun değil mi?
Bu özelliği bayağı...
Evet bak, bayağı çekiyorum seni.
Bak.
Harbi orada sıkıntı ha. Nasıl çıkaracağız biz bunu?
Kullanmayı bilmiyorsun pompayı. Bu ilk pompan galiba.
Hayır bu.
Bu nasıl muhabbet? Çıldıracağım.
Sen ne yapıyorsun lan?
Benim karım şaka mı?
Ne yapıyorsun?
Buffy mi Gomis mi öyle bir tane futbolcu vardı ya bir Galatasaray'da. Ona benzemiyor mu?
Orada 10 kilo var senin.
Bir de kafasında taşıyor sanki simitçi. Kilolusun diye boşanan kocama şok. 95'ten 53 kiloya düştüm. Oha lan. Çok iyi kilo vermiş ha. Bence adam pişman olmuştur bu arada. Kız güzel de kombinler yapmaya başlamış. Ayakkabısı çok iyi. Arkadaki şarkıyla videonun uyumu şaka mı peki? Fame, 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 fame.
Anılar kilitli sana resimler deli.
Gene abladan pazarlık yaparak bir adet gül alana. Abla sadece şuradaki dolarları satarsan bir çanta, bir bavul dolusu paran olur. Sat bence.
Köprüye bakıyoruz. Her şey Elif Hanım için.
Oğlum abla niye böyle kambur duruyor? Adamla aynı boyda olmak için mi acaba?
Aşk ilan geldi. Evlilik teklifi geldi. Öyle mi? Tamam. Doğum günüymüş adamın ya.
Kafama ne oldu derden buradan kanala buradan sattım önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere.